Arkadaşlar hepinize yeni videodan merhabalar. Orta Direk Okçu serimizin dördüncü bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Dördüncü bölüme görevlerle giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Greyozi görevini yapıyorum. kırk tane kesme görevi. Buralar Cosper dolu zaten, hiç eksik olmuyor. İşte gitti, envanterini boşalttı, geri geldi. Adam üçlü dörtlü ok ataraktan burada kasılıyor. Bu, muhtemelen upgrade scroll kasıyor arkadaşlar. Burası çok fazla upgrade scroll atıyor. Sizin de bilginiz olsun eğer böyle bir düşünceniz varsa. Şimdi ilk üç videomuzda gayet güzel başarı elde ettik. Yeni olmamıza rağmen bu piyasada güzel izlenmelere ulaştığımızı düşünüyorum. Bu videomuzda size bir sürpriz yapmak için uğraşıyorum. Çarımızı önemli bir ilerleme kat ettirecek bir gelişme olacak. İnşallah bunu başarabilirim. Bunu başarmam için bütün şartlarım var. Ancak şu an onu oyun içerisinde gerçekleştirebileceğim bir kişiyi bulamadım. Eğer onu da bulabilirsem videonun içerisinde inşallah bunu sizlere açıklayacağım. Şimdilik arayışlarım devam ediyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu serimizin dördüncü videosuna like atmayı, yorumlara da güzel yorumlarınızı bekliyorum veya bizleri geliştirecek eleştirel yorumlarınızı da bekliyorum. Hepsini dikkate alacağım arkadaşlar. Şimdi görevlerimizi yapayım. Yapa, görevlerimizi teslim ederken tekrardan kayda girerim.
Şimdi izlemeyi
Evet arkadaşlar, görevleri yaptık. Şimdi görevleri hep beraber verelim. Bir tanesini verdik.
Hmm.
Birini daha verdik ve level aldık.
Telefon bilmiyorum.
Birini daha.
Bilmiyorum.
Evet, tüm görevleri verdik. Bir level aldık ve yüzde elli bir olduk arkadaşlar. Şimdi bir devam edelim bakalım ne yapabiliriz.
Çıkarttım.
Evet arkadaşlar, Grell görevim vardı. Geldim. Burası bomboş. İlginç. Ben de hemen gördüğünüz gibi hem geniye açık hem manuel atak yapıyorum. Nasıl oluyor? Atağı kapatıyorum. Ondan sonra dönüyorum. Canımızı, manamızı otomatikmen bastırıyorum arkadaşlar. Hiç kafamı yormuyorum. Böyle böyle dönerek bakalım bir bus alabilecek miyiz bu levellerde? elli altı levelde bus alırsak güzel olur. Kayda girerim arkadaşlar tekrardan. Giremezsem, ee, bus bulamazsak eğer görevi verirken tekrardan karşınıza gelirim. Altın atımız çok sürmedi arkadaşlar. Hemen geldiler ve damladılar. Bir beş dakika yalnız kalabildik burada. Demek ki adamlar ya A F K kaldılar ya da çöp boşaltmaya gittiler. Ama beş dakika bu Cospurlar çöp boşaltmaz. Muhtemelen A F K aldılar. Tekrardan oyuna girdiler. Helal olsun. Adam hem hel atıyor, hem yürüyor, hem atak yapıyor. Bunlara da kimsenin bir şey dediği yok. E biz de o zaman helal olsun diyelim. Duration ve Geçkeox arkadaşlar. Görüyorsunuz. Neyse ben gideyim bari görevimi vereyim. Hemen geldik ve görevimizi teslim ediyoruz. Dark Mithril otuz milyon X P levelimizi aldık. yüzde yüz neredeyse level artırdık.
Ne varmış? Hellhound. Hellhound'u da yapsak mı ki yirmi tane? Yapalım. Bir de bunu yapalım. Belki oradan da bir level alırız. elli sekiz levelle Uruk-hai'lere gidip şunların süresi dolana kadar orada geniye bırakacağım. Ya burası bomboş olurdu. Şimdi ağzına adama bak ya. Tek başına burada Cosp'la gidiyor ve hızına bakın şimdi arkadaşlar. Şuradaki moda, moba giderken ki hıza bakın. Bu nasıl bir hız ya? Pes. Gerçekten pes. Ne kasıyorlar acaba burada? Ne düşüyor ki? Buralara güncelleme mi geldi? Ne yaptı? Neyse şöyle biz de bir hızlıca görevimizi yapalım. Ne yapalım? İlginç gerçekten. Buraya kimse yüzüne bakmazdı. Şimdi ana baba günü olmuş. Şunlara vur. Şunlara da vur. Neyse ben görevi teslim ederken tekrardan kayda girelim arkadaşlar. Bizim için tek avantajlı noktası ne oldu arkadaşlar? Anında görevi bitirdik. Adam uçuyor resmen. Bir level daha aldık. Şunu da size açıklayayım arkadaşlar şimdi. Şu start pointlerimizi veriyoruz. Ee, şurada Assassin'e bir tane vermiştim. Belki bir önceki bölümde fark etmişsinizdir. Gittim bunu sıfırladım. Ona da on üç M para verdim arkadaşlar. on üç M sıfırlama parası verdim ve orayı tekrardan sıfırladık. Bu da böyle bir bilgi olsun arkadaşlar. Çünkü paramız eksildi. Nereye gittiğini sorarsınız. Sormadan ben size açıklamasını yapayım. Ben şimdi Uruk-hai'lere geçiyorum arkadaşlar. Uruk-hai'lere geldik arkadaşlar. Daha ikinci mob'dan gördüğünüz gibi bir tane kırdırmalık shell geldi. Ama bundan daha önemlisi bu slotun boş olması diyecektim ki adam gelmiş ve yattı. Yattı, evet. Çok iyi. Şanslıyız. Tekrar kalkıp gelene kadar buradayız. Yok arkadaşlar, biz bu hileciden bir tane bile kutu alamıyoruz. Adam nasıl bir atak yapıyorsa bilmiyorum. Yani oyunun hilesi oyunun kendinden önde nasıl oluyor anlamıyorum. Bunu artık oyun yönetimi bir düşünsün. Bu sizin rezilliğiniz yönetim. Yani şurada geniye çalıştırıyorum. Bir tane kutu alamıyorum. Bakın çalıştırdım. Yani bunu aldık ilk vuruşu yaptık diye çünkü. Bakın bakalım vurabiliyor muyuz? İzleyin. İzleyin bakalım. Adam oraya anca vururken ilk hata yaparsam bir kutu alabiliyorsam alıyorum. Onun dışında onu bile alamadım. Bakın gerçekten çok üzücü oyunun geldiği durum. dört ay önce ben bu Cosper'lar yüzünden oyunu bırakmıştım. Tekrar başladım. Umarım çok çabuk soğumam. Çıktığımız bu yolda bu video serisini sonuna kadar ilerletmek istiyorum. Umarım takatim buna yeter. Hele şuraya bakın arkadaşlar. Her küçük yerde iki tane adam bekliyor. Bakın ismi bu. Burada ya bu. Şuraya geliyoruz. Diğer kampa. Destanda bir tane okçu burada olurdu. Bir okçu da şurada olurdu. İki tane okçu dönerdi. Burada ikişer kişi, tam altı kişi, altı tane Cosper arkadaşlar.
altı Cosper gelmişler, burayı dönüyorlar. Oh mis, oyun uyumaya devam et. Grup Black keselim dedik. Orada da kağıtlarımızın son otuz iki saniyesi kala yattık arkadaşlar. Ne aldık? Zaten bir tane almıştık, bunu söylemiştim. Bir tane o artı beş. Bunu satarız ya da basarız arkadaşlar. Bankaya kaldırayım ben bunu. Bakalım sağa sola bir gezeyim, yapacak bir şeyler arayayım ben. Şurada bir görev vardı. Bunu aldım. Zaten biriktirmişim. beş tane vardı üzerimde. Hemen verdim. yüzde altmış yedi X P ulaştık arkadaşlar. Evet, yine Narki'nin başına geldik. Geçen gün hatırlarsınız. dört tane deko atmıştı bize. Şimdi altı tane kırdırmalık şelimiz var. Bakalım ne atacak bize. İlki boş çıktı. Hemen hiç vakit kaybetmeden ikinciye stopluyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Üçüncüyü stopluyoruz. İyi var. iki tane upgrade scroll çıktı. Üç mü? Ve çok gerçekten şanslıyız yani. Çöp çıkmasındansa bunların çıkması daha iyi oluyor. Sonuncuyu da atıyoruz. Sanki şurada bir M S gördüm. M S gelecek gibi. Ha, geldi. Az önce kırdırırken burası üç görünüyordu fark ettiyseniz. Şimdi ikiye düştü. Oyun da kafayı yedi arkadaşlar. Cosper'lar oyunun da düzenini bozdu. Çok ilginç gerçekten. Şimdi geçen Uruk Black'lerden çıkardığım Glaive'i nasıl ilk denemede yaktıysam bunu da ilk denemede yakıyorum arkadaşlar. İyi izleyin. Geçti. Artı altı. O zaman artı yedide yanar gidersin. Oo, yanmadı. Gerçekten bugün şanslıymışım. Hemen şuradan bir artı yedi M D çekip bassam mı ki sekize? Bir bakıp geliyorum. Anvil'i aldık, gidiyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane M D çektim. Bakalım şansımız gerçekten var mıymış? Üst üste iki tane upgrade'i geçirip artı yedi yaptık. altıncı slotta değil, dokuzuncu slotta sekize basacağım. Bir tane preview, bir tane preview. Şu F T'lerin olduğu alana gideceğim. Bir preview daha. Gidene kadar durmadan preview. Bakalım oyun bizim şansımızı döndürecek mi, yoksa yeter artık ezik itemi artı yedi yaptın bu sana yeter sus mu diyecek. Şimdi onu göreceğiz. Geldik. Alana geldik. Sen ne yapıyorsun tek başına burada? Şurada balkondan aşağıya inelim. Toslayalım şuraya. Bir de kendimize dönelim. Kendimizce bir totem oluşturduk. Son preview'i yapıyoruz. Sağ solu aşağıyı kapatmıyoruz arkadaşlar. Confirm dedim ve basıyorum. Bastım.
Evet, bizim şansımız ancak ezik item basmaya yeter arkadaşlar. Durduk yere on üç M'den olduk. Evet arkadaşlar, biz akıllanır mıyız? Tabii ki hayır. Bir tane daha aldım. Bu sefer ilk koyduğum slot neresiydi az önce? Bu sefer ikiye koyacağım. Bir preview. Bir preview daha. Hadi birileri bir şey bassın da biz de bunu basalım. Bir preview daha. Biri basıyor bir şeyler. Biz de o arada yakalım mı? Geri gitti. Hadi. Bastık. Yine yaktık ya. Yeter artık. EgvaliGo anca yakıyor. Neyse, yeter bu kadar, şansımızı zorlamayalım. M D'lerden zarar edince hemen bir pazar kurdum arkadaşlar. Artı sekiz fabriğimiz vardı. Onu on altı M'den koymuştum. on altı buçuk M'den koymuştum. Satıldı derken buradan da atak kağıtlarımız ve aynı anda defans kağıtlarımız da gitti arkadaşlar. on yedi M'lik bir para kazandık. Bakalım, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hiç rahat durur muyuz? Oradan kazandığımız paraları şimdi geldik. on üç tane Blue Gem aldım. Blue Gem kıracağım. O para bizden çıkmış. Rahat duramıyorum. Bağımlısı olduk bu işin. Siz siz olun. Upgrade'den ve bu işlerden uzak durun arkadaşlar. İlkini bastık. Kırdırmalık shell mi? Basmalık shell. Neyse bakalım. İkinciye basıyoruz. Ne gelecek? Yani ne yapayım ben bunu? üç tane oldu bundan. üç tane. Artık yeter yani. Basıyorum. üç, iki, bir. Yani siyah bilek gem alsam en azından bu satıyor. on üç tane alsaydım iki üç tane bu satardı. Neyse, tekrardan bastık. Hadi be, işe yarar bir şey ver. Ya arkadaş, en kötü şeyler geliyor ya. Bu para etmiyordur kesin. Yeter ya. Neymiş? Kaotik sıfat, staff, sıfat. Bir şel daha. Basalım bakalım. Bir şel daha maşallah. Devam et. Bir şel daha. Durduruyorum. Bir şel daha. Artık son beş. Hızlıca bastım. Hızlı basınca bus verdi. Hadi güzel bir şey ver lan. Şunun yerine güzel bir şey verseydin ya. Chaotic Staff ne ya? Lanet olsun. Bir şansımız dönse şu oyunda. Bir şel daha. Artık son üç. Bak D S gelecek gibi. Yani gelse de yine gelsin de ama güzel bir şey gelsin. Gele gele bu geldi yine. Son ikiye girdik artık. Heyecan dorukta mı? Hiç heyecan yok. Çünkü çöp atacağı belli.
Bunu da hızlıca bastım. Maşallah. Neyse ben şunun bir değerine bakayım. Bu serverda kaç para ediyormuş. beş M'den fazla edeceğini sanmıyorum ama. Arkadaşlar kırdırmalık şelleri de geldim burada kırdım. üç tane refinet attı. Yani bu serverda çok para etmese de en azından para paradır arkadaşlar. Arkadaşlar bu staff'ın şu an bu serverda satışı yok. Ama muhtemelen beş altı M eder ya da etmez. Eğer pazarda görürsem tekrardan bilgilendiririm kaç M olduğuyla alakalı. Evet arkadaşlar, tekrardan Lüfeson'a geldik. Birkaç tane görev yaptım. Bunları hemen teslim edip altmış level olmak istiyorum. üç tane bundan topladım. beş tane bundan topladım arkadaşlar. Şu, şu görevi nerede o? Şunu yapmam şu an imkansız. Orada iki tane Costner var. Ve imkanı yok. Bir tane bile kutu alamıyoruz. O yüzden onu iptal ettim. Şimdi buradan Ron Kamp'a geçelim. Buradaki görevleri de verelim hep beraber. Şunu aldık. Ve altmış olduk arkadaşlar. Bunu da verdik. Bunu da verdik. Şimdi buradan Bellua'ya geçelim. Bayağı da görev yapmışım ya. Bunu da verdik. Buradan Ginart'a geçelim. altmış bir level oluyoruz sanırım. Evet, altmış bir level olduk. Evet. Bütün görevleri verdik arkadaşlar ve altmış bir level olduk. Hayırlı olsun. Şuradan hemen Dex'e verelim. Bir tane kalsın bir şimdilik. Şimdi bir diğer e, göreve bakayım. Bir master'ım, master görevi açıldıysa onu yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde master itemlerini satın aldım ve master'ımızı da bu şekilde açmış oluyoruz. Job ve hayırlı olsun arkadaşlar. Ne oldu? Her şeyimiz gitti. Artık master'ımızı da açtık. Kimse önümüzde duramaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümde size bir sürprizim olacağını söylemiştim. Bu sürprizin ne olduğunu şimdi açıklıyorum. Ancak tamamlanmış bir sürpriz değil. Çünkü e, bulması çok zor. Şuradan hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi üç parça artı sekiz çitin parçamızı aldık arkadaşlar. Bot ve donluğu bulamadım. Şimdi şunlara bir bakalım. Her halükarda Dex, M P bonusu yok ama Dex'imiz ve defansımız gayet artıyor. Hemen bunları giyiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olduk. Donluk ve botu da bulursak hemen çekeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel olduk. Yarım olduk. Üstümüz Paris, altımız Viyana. Şimdi tekrardan Uruk-hai'lere geldik arkadaşlar. Bir müddet burada Geniye'ye bırakacağım. Bakalım tek slotta burada gördüğünüz beş tane Uruk-hai'yi keseceğiz. Umarım güzel bus alırız veya M S alırız. Şu ana kadar bu çarıma hiç M S düşmedi.
İlginçtir. Yani altmış bir level oldum. Bir tane bile M S alamadık. Umarım bu şanssızlığımızı kırarım ve M S bus droplarını ve başka ne drop atıyorsa attığı her drop'u istiyorum arkadaşlar. Bakalım kaç dakika duracağız. yetmiş yedi dakika e, ceniyemiz varmış. Şuradan yetmiş yedi dakika geniye yazalım. Bakalım ne olacak. dört yüz K'da coin. Kaç saat burada duracağım ve neler, neler alacağız? İnşallah güzel şeyler alacağız. Onu hep beraber farmımız bitince gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce videoda ses problemi olmuş. Gördüğünüz gibi bir tane bus aldık. Demek ki altmış bir levelde de Uruk-hailer bus atıyor. Onun yanında bir tane glaive aldık. Bir tane de bunu aldım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Pazara koyarız. Satılırsa satılır. beş yüz altı yüz K'dan. Ne kadar? dört yüz K ile başlamışız. dokuz yüz K ile bitirmişiz. Ve beş yüz K kazanmışız. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi dakika geniye varken başlamıştık. Ya tam yetmiş yedide, yani bir tüp geniye iki saat farm yaptık. iki saatte bir glaive, bir tane bundan, bir tane de bus aldık arkadaşlar. Artık değerlendirmesini siz yapın. Evet arkadaşlar, tekrardan Uruk-hai'lere geldim. Bu slot boşmuş. Maradon'da gezdik. Yapacak bir şey bulamadık. Artı sekiz parçalarımız yine yoktu. Şimdi biraz burada kasacağım. Slot boşken burayı değerlendireyim dedim. Mümkün olduğunca bol droplar umut ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi e, Logos da var arkadaşlar. yüzde yüz X P artıran Logos da bulduk. Bakalım. Şimdi verilerimizi yazalım. Neler var üzerimizde? yetmiş altı dakika geniye ile başlıyoruz. üç tüp. üç tüp geniye var. iki yüz altmış sekiz. Bu coin yazmayayım arkadaşlar. Ben ok ve wolf alıp tekrardan geliyorum. Wolf'ümüzü ve okumuzu aldık. Son coin yazalım. iki yüz yirmi K'da coin varmış arkadaşlar. Bakalım bura ne kadar boş kalacak. Boş kaldığı süre zarfında ben de burada olacağım. Umarım uzun süreli burada kalabilirim. Yatma, yatma. Yardım edin, yardım edin. Evet. Ben buradaki farmım sonlanınca veya değişik bir durum olursa tekrardan kayda girerim.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi gördüğünüz gibi on yedi dakika kalmış. Tabi burada üç tüplü bir tüp daha yedim. Şu an iki tüp. Yani yaklaşık ben burada üç saatten fazla durdum arkadaşlar. Ya da üç saat gibi bir şey. üç saatten fazla, üç buçuk saat de olabilir. Durdum. Ve acaba ne droplar geldi? Bakın görüyorsunuz çantamızda full'e yaklaşmış, artık dolacak. Evet, hazırsanız envanterimi açıyorum şimdi arkadaşlar. üç, iki, bir ve açtım. Aa, maalesef bus yok arkadaşlar. Ne var? Bir tane elemental staff var. Horn crossbow var, basarız. Bunlar ne yaptım şimdi arkadaşlar, onu anlatacağım. Bir tane halbert var. Bir tane daha halbert var. Bu ne? Bunlar çöp ya da satılır bilmiyorum. Gerisi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de kırdırmalık shell var arkadaşlar. İlk bir saatte buradaydım. Bir saat sonra mekanın sahibi Kospçu geldi. Tabii gelince kutu alamaya baş-, alamamaya başladık. O yüzden orayı terk ettim. Daha sonra Uruk Blade'ler boştu. Oraya geçtim. Yine oranın da sahibi Cosper gelmişti. Daha sonra orada da biraz farm yaptıktan sonra buraya geldim. Şimdi fark ettim ki şu an orası da boş. Ama orada da farm yaptığım süre boyunca bunun dışında hiçbir şey atmadı. Belki levelimiz oraya göre çok düşük olduğundan bize herhangi bir şey atmamış olabilir. Bilmiyorum. Ama burada işte gördüğünüz gibi kaç dakikamız vardı? yetmiş altı dakika oradan vardı. Burayı tam sayarsak iki saat buradan. Yani tam, tam üç saat arkadaşlar. üç saat, evet. üç saat boyunca farm yapmışız ve aldıklarımız bu. iki nokta iki yüz yirmi K coin'imiz varmış. Yaklaşık bir M'de coin almışız. R P R'lerimizi sayarsak bir M'i biraz geçmiştir. bir M'likte bir coin aldık. Ben şimdi burayı düz bir M yapana kadar bekleyeceğim. Belki şansımız şimdi açılır o arada. Bir tane bus alırız. iki yüz yirmi bir M iki yüz yirmi K olana kadar buradayım. Ardından tekrar kayda gireceğim. Arkadaşlar atağımızı durduruyorum. Artık son iki dakikamız varken bir tüpümüzün bitmesine. Gördüğünüz gibi bir M'lik bir kazanç yaptık. Bu süre içerisinde de bir tane kırdırmalık şel gelmiş. Artık farmı sonlandırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir Maradona geçip şunları bir kıralım bakalım. Bir şey çıkacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi bir ticaret gerçekleştirecek, gerçekleştireceğiz. Size söylediğim sürprizi şu an netleştiriyorum. Artı beş, artı beş, gördüğünüz gibi artı sekiz arkadaşlar. dört yüz kaça anlaşmıştık biz bununla? dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi M karşılığında bot ve don alıyoruz şimdi. dört yüz yirmi M karşılığında botumuzu ve donumuzu alıyoruz. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Böylece üçüncü bölümde vermiş olduğum sözümü yerine getirmiş oldum. Bir anda Maradon'da bir duyuru yaptım ve hemen arkadaş geldi. Ben de set var dedi. Ricacı oldum. Setini bozdu. İki parçayı bana verdi. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi setimizi bir giyelim bakalım nasıl olacağız. Şöyle yapalım. Şunu giydik. Botumuzu da giydik. Efsane olduk arkadaşlar. Gerçekten efsane olduk. Böylece size vermiş olduğum sözü yerine getirdim. Evet, gördüğünüz gibi itemlerimizi de kilitledim. Yeni çarımıza hayırlı olsun arkadaşlar. Serimizin dördüncü bölümünde böylelikle kıyafetlerimizi istediğimiz şekilde artı sekiz shell olacak biçimde tamamladık. Bundan sonra artık takılarımızı ve elimize ilerleyen seviyelerde artık seksenden sonra bu ok bizim işimizi görmemeye başlayacak. Okumuzu almak için para biriktireceğiz. Şu ana kadar bu paraları, bu itemleri alırken G B çekerekten aldım ama bundan sonrasını artık kendi emeklerimizle kasacağız. Böylelikle size olan bu bölüm için vaat ettiğim sürprizimi gerçekleştirmiş oldum. Son anda bunları bulamasam gerçekleştiremeyecektim. İlerleyen bölümlerde inşallah bulmayı planlıyordum ama bölümün sonuna geldiğimizde bulduk ve bölümümüzü bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yılbaşı etkinlikleri de başladı. Gold Star için herkes burada kardan adamlarla mücadele ediyor arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ki izlediyseniz eğer şu an beni dinliyorsanız demek ki videoyu beğendiniz. Bu yüzden de videoya bir like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yorum yaparaktan bizleri de geliştirecek eleştirel veya destekleyici yorumlarınız da varsa hepsini bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.